Hande Yener'den, flaş Edis itirafı geldi. Şarkıcı Hande Yener, Olmazsan Olmaz şarkısını ilk defa Masquerade Club'te seslendirdi. Beyoncé'un Ivy Park adlı son koleksiyonundan dizleri açık bir eşofman tercih eden Yener, pop müziğin kraliçesi kim sorusuna yanıt verdi. Ünlü şarkıcının Edis itirafı ise dikkat çekti. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Sahne öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Hande Yener, "Vallahi taş gibiyim. Geçen bir takipçim de bunu yazmıştı," diyerek dikkat çekti. Yener, pop müziğin kraliçesi Gülşen mi yoksa Hadise mi sorusuna, "Verin gazı verin. Kimse birbirini kıskanmamalı. Eğleniyoruz sonuçta," cevabını verdi. Pop müziğin kraliçesi Gülşen mi yoksa Hadise mi sorusuna kaçamak cevap veren Yener, "Bence Edis, Tarkan'ın yerini aldı. Son dönemde sürekli üretiyor, konserleri de tam gaz devam ediyor," ifadelerini kullandı. Röportajın ardından sahneye çıkan Yener, tepki ile birlikte, Olmazsan Olmaz şarkısını seslendirdi.